Başladım mı? Herkese selam arkadaşlar. Evet. Neden hala Roblox çekiyorsun diye soruyor olabilirsiniz. Country Bus çekeceğim ama diyorum size işte. Country Bus çekeceğim ama bayrak yok. Oğlum içine girin. Hayır. Konuşma yapacağım ya şurada. Bayrak çizemem arkadaşlar ya, yapacağım. Yap yani bayrak çizmeyeceğim artık. Bayrak bu ne? Bayrak çizmeyeceğim. Bayrak çizmeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok zahmet istiyor. Zaten bir sürü bir sürü e, ekipte bir sürü kişi var zaten, onların bayraklarını çizmekle uğraşamam. Daha basit bir yöntem lazım bana, anlıyor musunuz? Ya bana baksınız, ben oradan alacağım bayraklarınızı ya da hiç e, ya da hiç atmayacağım. <laughs> Country Mouse. Ne yapayım arkadaşlar ya, ben sizinle mi uğraşacağım? Biri diyor beni de ekle, beni de ekle, ha başlayacağım ha. Madem eklememi istiyorsunuz atın bana bayraklarınızı, bana ne ya? Kendim çizmem, bana ne ya oğlum? Görünmek istiyorsunuz gidin YouTube'a bayrağınızı falan atın ya da Discord'dan bana bayrağınızı atın arkadaş. Ben uğraşamam ya. Allah Allah. Artık bana bayraklarını atanları ekleyeceğim. Anlaşıldı mı? Yani sizin bayraklarınızı çizmekle uğraşamam artık. Eskide kaldı o. Eğer görünmek istiyorsanız belli bir şey karşılığı olacak. Atın, atın madem bana bayraklarınızı, öyle yaparım ben. Yoksa sizin bayraklarınızı çizmekle mizlemekle uğraşamam artık. Ben de Country Bus asmak istiyorum ama yani arkadaşlar lütfen ya biraz beni düşünün. Ben de insanım yani burada.
Ee, videoya
Ekipte de bir sürü kişi var. Tamam artık geçebil geçebiliriz. İki dakikalık bir konuşmadan sonra. Oyun dondu, oyun dondu.
Gel. Gel.
Gel.
Böyle devam ediyor değil mi?
Evet.
Uy.
Bu ne oğlum? Oyunum çok kasıyor.
Ee, kendini durdurmak için düğmeye basman lazım. Çok sıkıntılı, çok sıkıntı olursa durduracağım kendimi. Uy. Tamam, yavaş yavaş gidelim. Bas. Full bas, yavaş yavaş gidelim. Allah. Gelemedim. Aa, aa, hayır, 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 yapma, yapma, etme. Tamam. Uy. Drift attırdım. Tamam, burada basma, çıkalım. Bas. En sıkıntılı yer burası. Bas bakalım, bas. Sal bana. Bas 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 bas. Ee, ne oldu?
Eee...
Ne oldu? Hayır. Düşemezsin.
Evet arkadaşlar, oyunun tek amacı böyle. Ne oluyor lan araba?
Niye basmadın? İsmi yaratmaya
Arkadaşlar bakın, beleş spin buldum.
döndür.
Ne geldi? Ne ne ne?
Yanda yazıyor.
Süper break. O ne? Oyun çok donuyor.
Abi ne zaman bir tane oyuna girersen mutlaka herkes bana ne atıyor biliyor musun? Arkadaş istiyor. Benden ne istiyorsunuz abi? Uy. Sen beni mi düşürdün? Ha? Herkes burada kalmış. Bas bas. Sen full bas. Çünkü herkes burada kal kaldığı için.
Oyunun tek amacı böyle.
Ah, hayır hayır. Ya of, önümdeki kızlar yaptı ya.
Evet arkadaşlar, oyunun tek amacı böyle yani.
Checkpoint ikiye gel geldiğim zaman.
Biraz sıkıcı olabilir.
Checkpoint ikiye geldiğim zaman.
Bu sefer ben çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer ben şey oluyor. Ee, itici, çekici, neyse ne. Hadi bismillah. Shift lock.
Nü, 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 nü. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa, ben bir şey yapmadım ki.
Bir daha.
Ama sen doğru düzgünce yapmadın ki.
Neyi doğru düzgünce yapmadım işte.
Adam full drift attırıyor. Dur drift, drift attıracağım ben sana.
Hayır.
Videodan sonra ben sana bir drift attırayım, göstereyim.
Girmeyeceğim ki. Ki Allah'ı.
Oğlum C D A bom bombayı kullanamıyorum.
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Beni götürüyor ya çocuk.
Bırak. E,
Dur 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 dur.
dur.
Tamam.
Ya bak şu önümüze birisi önümüze birisi gelsin var ya patlatacağım.
Dur dur dur. Gel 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 gel.
Önümüze birisi gelsin direkt kafasına bombayı yapıştırayım. Tamam mı?
Ha ha. Um, oyun dondu yine. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şunlar bir gel.
Patlattım. Ee,
Şunlar bir önümüze gel, bir gitsin, bir gidin. Takım arkadaşı çıktı sana. Ee,
bomba işe yaramıyormuş.
gel gidelim.
Aa, takım arkadaşını öldürdüm ben onu.
İyiymiş.
O yüzden
Dur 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 dur. Dikkat. Geç. Yo dur.
yeşil yandığında bir tane daha geçecek, tamam mı? Söyleyeyim onu. Takım arkadaşını öldürdüm diye hiçbir şey yapamıyor şu anda.
Dur.
Yavaş.
Dur dur. Yavaşça gidelim.
Ben full basıyorum ya.
Hayır, hayır, hayır.
Kaygan burası. Bir de ben, ben süreyim.
Öf, hayır, hayır.
Hızlıca yapacağız, tamam mı? Ben süreyim.
Durdurayım madem videoyu. Bra. Açtım videoyu ben.
Sakince oynayalım.
Son bir kez daha ölürsek kapatacağım videoyu.
Sakince oynamalıyız bu oyunu, tamam mı?
Aynen aynen. Hadi gidelim. Vucu vucu vucu. John Cena. Öldü çocuk arkadaşlar, hadi gidelim. Stop it. Stupid. You are stupid.
Mi. Mi.
Yes. Sen ne işe yarıyor?
Ben niye vurdum?
Ne oldu lan, bir şey anlamadım.
Abi.
Arabaya bir şey oluyor arkadaşlar.
Ee, hiç riske girmek yok.
Hadi la hadi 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 hadi. on beş saniye kaldı.
Ne?
Yok şey, on beş saniye kaldı.
Ne?
Videonun bitmesi şaka.
Ne?
Ama yirmi dakika yapmayalım. yirmi dakika yaparsak arkadaşlar çünkü iki gigabayt oluyor. Ve çok yavaş yükleniyor. Dün dünkü videom iki gigabayt oldu. O
Oh, hayır, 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 hayır.
lan ne oluyor? Hayır. Hadi görüşürüz.
Beyinsiz kızlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ah!